Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dünya...
Bugün sizlerle birlikte...
Pardon.
Abi mal mısın? Arkadaşlar bugün okullar...
Bugün okullarda yasaklanmış şey.
Ya bir sus ya. Arkadaşlar bugün okullarda yasaklanmış oyunları deniyoruz. Evet. Hangi oyunlar yasaklanmış?
Bilmiyorum.
Roblox, PUBG. Arkadaşlar bugün okullarda yasaklanmış oyunların part 2'sini çekiyoruz.
Oyun.
Bunu bir kere daha çekmiştik geçen sene.
Evet. Hatta kanlı para mıydı?
Evet, bugün belki tekrar oynarız kanlı parayı. Bakarız. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce...
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Videomuza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Derin'in kanalı var. Derintaş, oraya da abone olursanız sevinirim ve bu videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Mükemmel videolar gelecek. Takipte kalın. Arkadaşlar o zaman okullarda yasaklanan oyunların ilk birincisine başlıyoruz.
Videomuza başlıyoruz.
Evet Derincim, ilki çok bilindik bir oyun. Sence ne? He ne lan? Arkadaşlar ilk oyunumuzun adı Uzun Eşek.
Onu oynamıştık.
Uzun Eşeği oynamadı.
Oynadık. Üst üste çıkmıştık.
Oynadık mı Uzun Eşeği?
Hı.
Olsun, bir daha oynayak ya.
Tamam. Eğlenceli zaten.
Evet, Uzun Eşek de...
Puan vereceğiz değil mi yani?
He?
Puan vereceğiz. Ben senin üstünden mi atlamaya çalışıyorum? Öyle bir şeydi galiba.
Öyle miydi? Evet, sen benim üstüne atlayacaksın ama bu taraftan atla.
Ama sen benim Allah.
Bakalım nasıl bir oyun. Bu oyun neden yasaklandığını da az çok biliyorsunuzdur yani. Milletin üstüne çıkıyorsunuz.
Eğer bunun uzun eşeği önceden çekmişsek yorumlara yazmayı unutmayın.
Ne diyorsun ya bana?
Çektiysek. <clears throat> Hadi.
Hadi derim. Atlayacaksın üstüme koşarak hadi. 3, 2, 1 atla.
Bir dakika. Hadi.
Hadi hadi oğlum. Hadi ya. <laughs> Ya oğlum ne giriyorsun? Ya hadi hadi. Ya ne ilk defa mı göt görüyorsun ya? Atla şunu hadi. Ya sabır ya Rabbim. Derin atlasana oğlum. <laughs> Hadi. 3, 2. <laughs> Oğlum atlasana popoma. 3, 2. Lan götümü niye elliyorsun ikide bir?
Hadi. Ama çok komik duruyor.
Üstüne atlayacağım. Belimin üstüne otur. 3, 2, 1 atla. Lan ne yapıyorsun?
Arda!
Bir sıfır, bir... Ya oğlum daha ilk oyunu beceremiyoruz ya. 3, 2, 1 atla. Koltuğa çıkmadan atla.
Böylesin.
Koltuğa çıkmadan atlıyorsun.
Tamam.
3, 2, 1 atla derim. Lan beceremiyor ki, beceremiyor ki.
Yapamam. Üstüne çıkınca böyle böyle. Atma.
Lan hadi atla oğlum, yaparsın hadi. 3, 2, 1 hadi.
Ama koltuğuna vuruyorsun. Koltuğa bacağımı vuruyorum. Biraz böyle gel.
3, 2, hadi hadi. Lan oğlum lan.
Ben size eğlemiyor mu? Her şey burası.
Hadi benim ağrıdı oğlum. 3, 2, 1 atla.
Hayır senin ben.
Bir de.
Hadi eğilebildiğim kadar eğileceğim. Arkadaşlar siz de videoyu beğenin ya burada daha.
Ay evet, bu tarafa gel. Koltuğa ayağım çarpıyor da yapmıyorum.
Hadi derin bak çok eğildim.
Tamam. 3, 2, 1.
Aferin be işte benim kardeşim. Ya böyle olmadı ki böyle hiç.
Bir daha, bir daha. Sen beni kaldırsana.
Başım ağrıyor. Ben senin üstüne atlayayım.
Ama.
Hadi hadi bir şey olmaz, taşırsın sen beni, taşırsın.
Ama.
Hadi aslanım.
Ama.
Eğil. 3, 2, 1. La bu nasıl eğilme ya?
Evet.
Hiç eğilme, böyle dur abi sen. 3, 2, 1. Ya gerizekalı niye kaçıyor? Allah'ım çıldıracağım. Hadi eğil. 3, 2. Lan niye kaçıyor?
Çok bastırıyorum.
Atlayacağım üstüne hadi.
Atlama.
Tamam yavaş atlayacağım. 3 lan eğil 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 eğil. Heh dur.
Ama Arda ama çok bastırıyorum.
Tamam bastırmayacağım hadi. 3, 2, 1.
Arda bismillahirrahmanirrahim. Arda.
Ya arkadaşım.
Hadi ya.
Ya bir daha da durmuyor ki. 3, 2, 1.
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle atla.
Arda!
Aa!
Girl.
Kafayı çaktık ya. Abi şunu dur düzgünce atlayayım üstüne ya.
Ama korkuyorum. Hadi bak.
Atlamıyorum ki ben çıkıyorum zaten.
Arda! Arda böbreği çıktı Arda.
Ya ne böbreği abi.
Hadi.
Hoppa! Dur ters atlayayım.
Ama yavaş yavaş.
Yeter.
Son bana sok. Ama öyle değil. Gidelim işte.
Yok abi yok.
Ama Arda yap dene.
Tamam buradan atlayayım gel.
Öyle değil.
Taşı beni.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi boynu Arda yedirme.
Haydi derin.
Hadi boynu kopuyor.
3, 2, taşıyacağım mı?
Tamam.
3, 2, 1 taşı. Çok taşıdın gerçekten. Evet arkadaşlar bir dur da bir dur.
İkinci.
Birinci oyunumuz bitti. İkinci oyuna geçiyoruz.
Geçelim. Bu sefer kısa eşek oynuyoruz.
Yok kısa eşek mi? Allah'ım delireceğim, kısa eşek diyor. Arkadaşlar ikinci oyunumuz tokat atma oyunu.
Taş kağıt makas atayım.
Evet, tokat atma oyunu nasıl olacak şimdi onu gösteriyorum. İlk önce yavaş tokattan başlayacağız. Böyle bak çekelim. Böyle gitgide güç artıyor.
Ama Arda sen bana yavaş vur yine de.
Tamam ben sana gene de yavaş.
Arda ama gerçekten küserim.
Tamam güç gitgide artacak.
Tamam.
Çat çat en son artık gitgide artacak.
Yok, gitgide azalsın. Azaldan orta.
Tamam hadi ilk tokatı atıyorum.
Hı.
Ne yapıyorsun derim?
Taş kağıt makas.
Ya ne taş kağıt makası?
Arda.
Hadi 3.
Sıra sıra mı?
Evet 3, 2, 1.
Çok iyi.
Sürekli artıyor yavaş yavaş.
Arda çok iyi.
<laughs> Sırf ben bunu yapmak için yapıyorum değil mi?
Hadi oğlum.
Ben seni yavaş görüyorum ama.
Tamam arttır sen de. Sen ne kadar arttırırsan ben o kadar vururum.
Ben arttırmıyorum ki.
Arttırman lazım. <laughs>
Tamam sen yaptın şimdi. Açmadım.
Elimi tutma.
Arda yüzünü koru. Tamam. <laughs> Ama Arda ben seni yavaş vuruyorum.
E sen de hızlı vuracaksın oğlum, artacak.
Sen de yavaş vur.
Hadi hadi. Bu oyunu kim çıkarmış abi?
Hadi.
Tamam yavaş yavaş.
Yavaş.
Derin. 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 Hadi. Hadi. Çek elini, çek, indir, ben tutuyorum elimi. Ağzını şişirdi, bom diye ses çıktı.
Ya ne hemen çek? Hayır. Hayır.
Tamam bir tane daha vur, tamam hadi bir tane daha vur.
Arda.
<laughs> Tamam.
Ama Arda yavaş.
Tamam. At. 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 Hızlandır artık. Çek elini.
Arda korktum.
Tamam tamam yavaş vuracağım yavaş. Oğlum çekme kendini, daha çok canın acır. Öyle yapma, o ne ya? Derin.
Tamam.
Yavaş vuracağım, yakından vuruyorum bak, yakından. Oğlum çek şu.
Ama Arda yavaş.
Yavaş vuracağım, dur. Lan niye böyle niye duruyorsun? Dursana, normal dur. <laughs> Allah'ım yarabbim. Düzgün dur.
Çenem bu tarafa gitti.
Çenesi kaydı. Evet, hızlandıracaksın şimdi.
Yerinde mi?
Aynen yerinde. Ağzına sıçıyor. <laughs>
Oyun burada bitsin. Oyun burada bitsin.
Oo! <laughs> Oyun bitmedi oğlum, yeni başlıyor oyun.
Oyun bitsin.
Vurma sen <laughs> o kadar.
Ama sen mi öldürdün?
O kadar demedim hadi. Tamam ben de seni kadar vuracağım. <laughs> Hadi gel. <laughs>
Arda istemiyor. Oyun burada bitti.
Allah Allah, yanağım yandı, sıcacık oldu yanağım ya.
Sen de oyunu
Dokun yanağıma. Yanıyor yanağım.
Ama hayır.
Tamam diğer tarafa vurayım.
Hayır bitti. Ne fark oldu? O da yanak bu da yanak ya. Hadi hadi.
Diğer tarafa vurayım.
Bitti işte.
Oğlum sen vuruyorsun bana tokatı.
Hayır.
Tamam az vurayım.
Hayır. Sen o zaman sanki o da vuramıştın.
Tamam.
Sızlıyor.
Üçüncü oyunumuzun adı El Kızartmaca. Ama biz niye ayağa kalktık ki, gözükmeyebiliriz. Dur. Üçüncü oyunumuzun adı El Kızartmaca. Yine burada oynayacağız El Kızartmaca bu sefer. Biliyorsun el kızartmacayı. Lan o ne? O el kızartmaca mı o? Böyle yapıyorsun ya, böyle yapıyorsun. Vuruyorduk böyle.
Korkutuyor.
He. Eğer böyle yaptığında elini çekersen vururum.
Hı.
Yoksa vurmaya çalışacağım, sen çekeceksin. Tamam mı?
Bir de adam var ya. Öyle al. <laughs>
Vurmaya çalışacağım, sen çekeceksin elini.
Tamam.
Hadi. 3, 2.
Ama böyle yapmayacaktım. Böyle yapacaktım.
Hep böyle yapmayacağım oğlum.
Ama ya hep vurmalı yapıyor bana.
Ne zaman yaparsan.
İlk bir de benden başlıyor.
Tamam sen başla hadi.
Tamam. <laughs>
Tamam. Hadi. O ne ya? <laughs> Ya ne? Bu ne? Çok korktum ben şu an oğlum.
Kalpler gönderiyorum öyle.
Çok, çok korktum. Ya gerizekalı mısın? Hadi. Sen elini böyle tutup vuracaksın. Vur.
Vur.
Hadi. Ya oğlum. <laughs> Vursana gerizekalı. Lan vur. Vur artık. Lan böyle tutup şöyle vuracaksın. Aa böyle vuracaksın. Hadi. Oğlum kıt mısın sen ya? Böyle tutup böyle vuracaksın. Hadi böyle vuruyor. Vur şunu. Ha? Hadi. Tamam çektim. Vur bir tane. Vur, vuracağım vuracağım. Vur. Bütün gücüne vur. Ha. Tamam. Devam ediyorsun. Allah'ım delireceğim, adam rastgele vuruyor tokat atar gibi. Ulan deli totoş musun sen? Sen yap, sen böyle yap. Sen böyle yap. Ben vurmaya çalışacağım, sen kaçıracaksın elini. Bu kadar basit. Lan o ne? Çıkart şu elini ya.
Hadi tamam tamam.
Videoyu beğenir misiniz? Derin tokat atmıyorum. Eline vuracağım alt tarafı ya. Şöyle tut şöyle.
Tamam. Tamam. Ya Arda.
Aa. Şimdi elini çekmeme şansı yok.
Arda.
Vuracağım. Tutman lazım böyle. Çekmek şansı yok. Yandım. Lan niye çekiyorsun?
Ama vurdum sana da.
Tamam tamam hadi devam ediyoruz. Çek dizini çek. Lan çeksene şu dizini. Ha. Allah.
Ama selam veriyorsun.
Oğlum.
Tamam. Arda korktum.
Bir daha tutacaksın elini. Çekme şansı yok hadi. Tut elini. Lan. Hadi ya.
Hadi. Oo.
Devam ediyoruz.
Ama acıyor.
Bir sağdan bir soldan yiyor.
Arda acıyor. Bana birazcık acıyor.
Tamam kaçırdım, sıra sende. Sen vuruyorsun artık. Tız ne lan?
Ama Arda.
Bak gene böyle.
Ama Arda.
Tız ne oğlum?
Arda tız yapıyor.
Arkadaşlar bir diğer oyunumuzun adı 1'dir 1. Bu da uzun eşeğe benziyor. Bu sefer uzun eşekte mesela üstünde durduk ya. Bu sefer atlayacağım.
Şimdi üstüne atlayacağım.
Yani buradan atlayıp diğer tarafa geçmeye çalışacağız.
Biliyorum onu. Onu biliyorum ben.
Evet, bu oyunumuzu da tekrar yapacağız. Bakalım en çok beğendiğiniz oyunu veya başka yasaklı oyunlar varsa onu da bana yorumlarda yazın.
Yorumlara yazın.
Biz onu diğer videolarda çekelim.
Bir şey diyeceğim ben.
Şu taraftan şuradan atlayacağım.
Ben mi atlayacağım?
Evet, şimdi ben oturarak böyle atlayayım durayım ben.
Ama <clears throat>
Böyle atlayabilirsin sen. Normalde böyle atlamamız lazım. Ama derin küçük diye şimdi böyle yapacağım. Evet derin atlıyorsun. Atlayıp bu tarafa atlayacağım. Lan öyle değil, değil, öyle değil. Gene başladın ha.
ama atlayamıyorum.
Bak sen geç, ben sana göstereyim. Biraz öne gel, öne gel biraz. Ha, dur öyle, sakın kımıldama, tamam mı? Uy, bir alkış alabilir miyim? Çok iyi yaptın.
Ama sen büyüksün, ben korkuyorum o yüzden.
Tamam hadi, o yüzden oturuyorum işte.
Çok iyi işte ama.
Tamam, çok eğildim. Hadi bakalım derin,
Ama öyle yapamam.
yaparsın oğlum, ne var?
Böyle dizini vurdun, götünü vurdun.
Tamam o zaman sana bacak yapıyorum. Bacağından atla. Bunun üstünden atlayacaksın hadi.
Doğru.
Tamam hadi derin.
Hı.
Haydi oğlum 3, 2, 1 atla derin. Aa!
Ben fazla düzgün yapmıyor ki böylesi.
Öyle yaptım işte abi. Hadi derin. 3, 2, 1 atla oğlum. Atla. Haydi aslanım. Hadi. Lan karşı tarafa geçemiyor ki. Köprüde kalıyorsun.
Benim arabam küçük sığmıyor, gel buraya.
Hadi derin son kez.
Hadi. Biraz değil.
Benim donum açıldı ya.
Biraz değil.
Biraz daha ne kadar eğilim, gözükmeyeceğim ya. Arkadaşlar gözükmezse, gözükmüyorsam eğer kusura bakmayın.
Konuş artık.
3, 2, 1 haydi derin.
Ay dur bekle.
Lan neyi bekle, belim ağrıdı.
Tamam. Tamam.
3, 2, 1 atla derin. Atla derin, ha yerdeyim hadi derin. 3, 2, 1 atla.
Dur.
Ya nehir mi geçiyor?
Dur. Biraz değil.
Lan daha ne kadar eğilim, gözükmüyorum ki.
Uzun.
3, 2, 1. Hadi derin, aferin. Aferin derin abi, çok güzel zıpladın gerçekten. Yine de yaptın. Derine bir alkış alabilir miyiz?
Ama yine değil.
Arkadaşlar çok yorulduk. Bayağı şey denedik gerçekten, çok aşırı şeyler. Çok fazla yasaklanan oyunlar var fakat bunları ilk videoda zaten yapmıştık ilk partında geçen sene. O yüzden kanlı parayı yapacaktık mesela.
Mesela kanlı para yapacaktık ama onu
Kanlı para da yasaklanan oyunlardan bir tanesi ama onu biz ilk videoda yaptık diye burada yapmadık. Farklı oyunlar varsa böyle yorumlara yazın. Üçüncü serisinde başka şeyler deneyebiliriz. Bu sefer daha zorlayıcı.
siz biliyorsanız yorumlara yazın, bize yorumlardan görüp çekeriz.
Evet. Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videoyu kesinlikle beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne çekelim onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Yine da.
Eğer bu video güzel bir beğeni sayısı gelirse derine kışkırtma geliyor.
Ay.
Evet, Derin'in kanalı var. Derin Taş, oraya da abone olursanız sevinirim. Bir şey söyleyeceğim, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Sizlere
Bu arada şunu da aklınızdan çıkarmayın. Her akşam değil de genellikle 2 günde bir, bazen her akşam 7.30'da 7.30 veya 7.45 arasında akşamları shorts atıyoruz.
shorts.
Kısa video olarak ve yorumlarda ilk yorum yazanları da kalp atıyorum. Onu da kesinlikle unutmayın.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.